Merhaba dedim.
Merhaba, bugün bunu yapacağım.
Anne ben merhaba dedim.
Tamam seni de görelim.
Merhaba.
Hı hı.
Şu an şöyle koyayım.
Şimdi
Al.
evet şimdi ben bir anlatayım Alikan. Bugün küp şekerler üzerinde suyun iletimini göreceğiz.
Hayır.
Hayır.
Ağaçlar nasıl sulanıyor onu anlamak için. Yani hani köküne dökülmüş suyu
Bayram bayram bayram.
nehir içine düşürmeden tamam alacak biraz.
Anne niye olmuyor?
Nehir içine düş. Tamam nehir sen de buraya kendine bir sırala. Alikan yapar mısın? Bir tane daha koy yeter. Üç tane yeter tamam. Bakalım ilerlediğini görelim şöyle.
Vay ilerlediğini görüyorum.
Biraz suyun Heh, suyun ilerlediğini
Anne ben de yaptım bak.
Evet, kırmızı pancar kullanmamızdaki sebep kırmızı pancar kullanmamızdaki sebep Ali Kaan ben bir Evet, kırmızı pancar kullanmamızdaki sebep değil mi?
Hissediyorum. Anne düşürür mü?
O rengi görelim diye. Yoksa su da tabii ki de iletilir. Su renksiz olduğu için onu tam üstüne koy içine düşmesin Nehir. Aferin. Nehir sen de bırak elleme. Nasıl ilerlediğini görelim anneciğim.
Çok merak ediyorum. Aa, o sınıf geçti bile. Vay seninki çok az benimki ilerledi.
Hı hı.
Niye olmuyor?
İlerliyor. Biraz biz ben kırmızı pancar suyunu az koydum şekerler erimesin diye.
Neden olmuyor?
Evet kırmızı pancar suyu eridi.
Neden, neden, neden yukarı çıkmıyor?
Gıda boyası da kullanabiliriz.